Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Türkiye'nin yeni birliği sahaya çıkıyor. Türk savunma sanayisi bünyesinde geliştirilen insansız hava, kara ve deniz araçlarının birlikte görev yapacağı Digital Birliğin bu yıl sahaya çıkması hedefleniyor. İnsansız araçların birlikte görev yapabilmesini sağlayan sürü harekat kabiliyeti için bir süredir çalışmalar yürüten Havelsan, bu yıl önemli bir eşiği aşmayı amaçlıyor. Digital Birlik konseptini ilk kez 15. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda, İDEF 2021 tanıtan Havelsan, belli bir olgunluğa ulaşan insansız araçların yer aldığı birliği bu yıl sahaya çıkarmayı planlıyor. Havelsan Genel Müdürü Mehmet Akif Nacar, Digital Birlik çalışmaları ve insansız kara aracı Barkan projesine ilişkin bilgi verdi. İnsansız kara, hava ve deniz araçlarının son dönemde büyük ilgi gördüğünü belirten Nacar, bu platformların kullanımıyla oluşturulan Digital Birlik konsepti örneklerini bu yıl ortaya koyacaklarını söyledi. Nacar şöyle konuştu. Bunun saha faaliyetleriyle ilgili birçok altyapı çalışmasını ekip arkadaşlarımızla yürütüyoruz. 2023 yılında bunların sahadaki gösterimlerine başlayacağız. Şimdiye kadar konuştuğumuz bileşenler yavaş yavaş hazır hale geldi. Barkan, Baha, Sancar'ın artık Digital Birliğin bir bileşeni olarak nasıl çalışacağını, aynı şekilde Teker'in birlik içinde nasıl konumlanacağını sahada gösterme zamanı geldi. Dolayısıyla bununla ilgili bir takım test ve doğrulama çalışmalarını arkadaşlarımız yapmaya başlayacak. Digital Birlik'te yer almak üzere çeşitli ürünler geliştirdiklerini ve bunlar üzerinde zaman içinde iyileştirmeler yaptıklarını vurgulayan Nacar, insansız kara aracı Barkan'a ilişkin de şunları kaydetti. 2 yıldır sahada test edilen bir üründü. Beklenen ihtiyaçlar doğrultusunda ürün güncellendi, Barkan 2 ortaya çıktı. Ürüne yeni özellikler kazandırıldı. Mesela Saha Expo'da sunduğumuz araçta 12,7 mm silah sistemi yer aldı, daha önce 7,62 silah vardı. Bununla ilgili tasarım çalışmaları bitti ve üretimler yapılıyor. Az sayıda envantere verilecek, test edilecek. Testler neticesinde de çok yakın zamanda seri üretime başlayacağız. 2023'ün ilk yarısında seri üretime geçeceğimizi düşünüyoruz. Şu anda test için kullanılan Barkanlar var. Havelsan'ın öncülüğünde, alanında önde gelen firmaların işbirliğiyle geliştirilen orta sınıf, iki insansız kara aracı Kapkan için de test ve platform iyileştirme çalışmaları yürütülüyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.